Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın.
Bunlar o vahşiler mi hani şu kümestekiler?
Aynen öyle.
Bana son kez öyle gülüver, yüreğim de sende kalsın. Bana hatıradır
Anlamadım.
Hoş geldin, sefalar getirdin dedim.
ateşin, yanarım,
Bir şey demem.
Hoş buldum canım.
yanarım. Seni başka kimse
Sen şu eline koluna hakim olsana.
Erkek erkeğe konuşuyor.
bulamaz kaybım.
Sen niye karışıyorsun?
Abime bulaşan bana bulaşmıştır.
Yani gerçekten hiç çekilmiyor. O yüzden beni uğraştırma, rica edeceğim.
Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı?
Hadi.
Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım.
Evladım.
Yine hayatımıza ilk adımı attık sonunda demek ya.
Yemek yapabiliriz artık.
Güzel. Eline sağlık. Güzel. Eline sağlık.
Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın.
Çok tatlı bu abla. Hem saçları da çok güzel.
Yani galiba bu sefer kurtulduk cidden mi?
Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın. Bana hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz.